Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir harf öğrenmek için hazır mısınız? Şimdi başlayacağız. Öncelikle hazır olan malzemelerimize bir bakalım. Rengarenk oyun hamurları ve bize şekil vermekte yardımcı olacak bazı şekillendirici oyun hamuru aletleri. Haydi sizin de oyun hamurlarınız varsa kapın gelin beraber yapalım. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Haydi bakalım. İlk harfimiz gelsin. Oyun hamurumuzdan bir parça koparıyoruz. Sonra elif harfi için bunu avucumuzun içinde bu şekilde yuvarlıyoruz. Hiç annenizle kurabiye yaptınız mı? Eğer ki yaptıysanız hiç zorlanmadan elif harfini de yapacaksınız. İnanıyorum. Evet. Hazır mısınız? Elif harfimiz hazır çünkü. Bakın işte bu kadardı. Şaşırdınız mı? Elif harfi tıpkı bir çubuk gibi. Dimdik ve dümdüz. Evet arkadaşlar, şimdi elif harfini seslendirmek için birkaç malzemeye ihtiyacımız var. Ah, o da ne? Bir çift ayakkabı mı? Nasıl ya? Bu bir şapka. Neler oluyor arkadaşlar? Ne? Bir balina mı? Yok, yunus balığı. Hem de ağzında bir kurdele. Neler olacak bakalım birlikte. Şimdi arkadaşlar, elif harfinin bazen üstüne, bazen alt kısmına bir hareke gelebilir. Yani bir çizgi görebiliriz. Ve bu çizgiye göre o harfimizi seslendireceğiz. Peki nasıl mı? Şimdi görelim. Tekrar bir oyun hamurumuzdan bir parça koparalım. Bunu küçük bir şekilde yuvarlayalım, inceltelim ve üstün harekemizi hazırlayalım. Evet, siz de çok iyi gidiyorsunuz. Harika. Annenizden veya kardeşiniz varsa onlardan da yardım alabilirsiniz. Evet, Elif'in üzerinde bazen böyle bir çizgi görebiliriz. O zaman ne mi oluyor? İşte Elif'in üzerine bir şapka geliyor. Şapka gelince ne oluyor? İşte dediğimiz gibi E oluyor. Yani Elif kafasını kaldırıp yukarı bakıyor. Ağzı açık bir şekilde E, E, E diyor. Peki, anlaşıldı mı? Anlaşıldıysa gelelim ayakkabılara. Bakalım ayakkabı ne yapacak? Hemen şapkamızı aldık. Ayakkabılarımızı giydirdik. Bu ayakkabılar nasıl ayakkabı biliyor musunuz? Gıdıklayan ayakkabılar. Peki siz de ayağınızın altından gıdıklanır mısınız? İşte bu ayakkabıyı giyen harfler çok gıdıklanıyor arkadaşlar. Hemen Elif harfinin altına ayakkabısını koyduk. Ne oldu? Elif'in altında bir çizgi oldu. Ve Elif gıdıklanıyor, gülmeye başladı. <laughs> İ, i, i diye gülüyor. Arkadaşlar, eğer Elif'in altında bir ayakkabı görürsek, Elif'in altında bir çizgi görürsek, i, i diye güldüğünü hemen hatırlayalım. Tamam mı? Siz de gülünce ne olur? Dudaklarınız yana doğru gider değil mi? Bir i diyelim bakalım. İ, i. Evet, i şekli de bu şekilde. Peki sırada ne var? Gelsin bakalım Yunus'umuz. Ha, ne olmuş? Dudaklarına bir kurdele gelmiş ve dudaklarını uzatmış. Nasıl oluyor yani? Demek ki kurdele görünce dudaklarımızı uzatarak okumamız gerekiyormuş. Hemen Elif'e bir kurdele getirelim o zaman. Oyun hamurumuzdan hemen bir parça alalım. Yapalım kurdelemizi. Evet, şimdi hazır. Eğer ki Elif'in üzerinde böyle bir şekil görürsek, bunun adı da ötredir arkadaşlar. Kurdelemizi görürsek o zaman nasıl yapacağız biliyor musunuz? Dudaklarımızı uzatacağız. Yani ü uzatalım, ü uzatalım, ü bu şekilde. Şimdi tüm harflerimizi baştan okumaya var mısınız? Harflerimiz sizin için hazır. Haydi hep birlikte baştan okuyalım. Elif harfi şapka giymiş. E, E. Elif harfi ayakkabı giymiş. İ gıdıklanıyor ve gülüyor. İ, İ. Elif harfi kurdele takmış. Dudaklarını uzatıyor. Ü, Ü, Ü. Evet, bu şekilde, bu kadar basitmiş. İlk harfimizi öğrendik bile. Haydi Kur'an-ı Kerim'i açıp E, İ ve Ü harflerini aramaya başlayalım. Haydi dedektifler, iş başına.
Yeni harfimizde buluşmak üzere bir sonraki videoda görüşmek üzere.